Gerekiyorsa boynumuzu sıvadık, kellemizi kütüğün üstüne koyduk. Buradayız.
Usta oyuncu, Ulusal Kanal'ın önceki yönetim kurulu başkanı Levent Kırca'yı yirmi iki yıldır aynı sahneyi paylaştığı meslektaşları gözyaşlarıyla uğurladı.
Soru var.
Onun açtığı o ışıklı yoldan nice nice sanatçılar ve nice nice yurtseverler, Atatürkçüler yetişecek.
Tiyatrosunu zaten bana bıraktığını söyledi. Sadece bana değil tabii, bütün öğrencileri, çocukları ve sevenleri tiyatroyu yaşatacağız. Çok üzgünüz.
Sadece tiyatrocu değil, yaşamayı anlattığı öğrencileri de bugün cenazedeydi. Onlar da Kırca'dan öğrendiklerini paylaştı.
Ontolojik olarak aramızdan ayrıldı ama varlığı daha nesiller boyu sürecek.
Atatürk'le kalın, Cumhuriyet'le kalın sözleri, mesajları son derece önemli şu dönemlerde. Onu çok özleyeceğiz.
Kırca'ya veda etmek için sanat dünyasından birçok isim törene katıldı.
Yani bunlar böyle laf olsun, torbada olsun diye söylenen cümleler değil. Aynası iştir kişinin. Sadece yirmi iki yıl olacak o kadarı bir televizyonda çok başarılı bir şekilde yapmak bile yetiyor.
Bence o da bu türün en önemli örneklerinden, hatta belki de tekti diyebilirim.
Nazım'ın bir dizesi vardır. Diyor ki en büyük kahramanlıktır öleceğini bile bile yaşamak diyor. Bununki daha fazla kahramanlık çünkü ne zaman öleceğini bile bile yaşamaktı. Ne zaman öleceğini biliyordu.
Sürüp bitirecek bir tarla bırakmadı bize. Yani yıllarca ekip biçecek bir, bir tek bir toprak bıraktı bize.
Son e, replikleri e, en güzel replikleriydi bence. Cumhuriyetle ve Atatürk'le kalın. Ama biz Levent'siz de kaldık.
Vatan Partili dava arkadaşları ve çok sevdiği Türkiye Gençlik Birliği Levent Kırca'nın Silivri'deki mücadelesini anlattı.
on üç Aralık'ta Silivri Zindanı'nın dibinde bir nöbetçi kulübesinin tepesinde açıklama yapmıştık. Oradaki, orada en fazla zamanı orada geçirmiştik. Ve o soğukta, Silivri'nin soğuğunda e, rahat yatağında durmadı. Sadece o gün o eylem içerisinde değil, her zaman Silivri nöbet çadırını destekledi, her zaman geldi. Hatta orada nöbet tuttu.
yirmi birinci yüzyılın Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük filozof, filozoflardan birisi olarak değerlendiriyorum. Boşluğunu doldurmak gerçekten çok zor. Ama ne diyelim, işte dünya böyle akıyor. Türk milletine başsağlığı diliyorum.
Eğer bütün bunları yapmak suçsa ben bu suçu bilerek işliyorum ve işlemeye de devam edeceğim. Bütün silah arkadaşlarımla birlikte.
Öncelikle şunu söyleyeyim, ben Levent Kırca'nın hayranlarındanım.
Ve Ergenekon balyoz kumpaslarını anlattığı İçeridekiler oyununda kullandığı amiral şapkasının sahibi emekli Deniz Kuvvetleri Komutanı Semih Çetin bu sözlerle veda etti.
Bir sanatçı olarak kendisini çok severdim ama e, özellikle Türkiye'nin geçtiği bu süreçte başka bir yönüyle de kendisini çok yakından tanımak e, ben e, bu kumpas davalar nedeniyle hapis yatarken Levent Kırca e, İçeridekiler adlı oyunuyla bütün e, hukuk kurbanlarını e, halkın dikkatine getirdi. E, birçok sanatçı bu dönemde kenara çekilmişken, hatta birçoğu e, bu davaları destekler pozisyonunda tanı, konum almışken Levent Kırca elini taşın altına soktu ve e, bunu Türk halkının gündemine sokmayı başardı. Kendisini rahmetle anıyorum. E, çok büyük bir ustayı, çok büyük bir sanatçıyı, çok, çok büyük bir Atatürkçüyü kaybettik. Kaybımız büyük. Allah rahmet eylesin diyorum.
Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Atatürk'le ve Cumhuriyet'le kalın.